Arkadaşlar merhaba. Şimdi TYT üslü sayılardan bahsedelim biraz. Şimdi x, y ve z birer gerçek sayı demiş. 2 üzeri x eşittir 3, 3 üzeri y eşittir 25, 5 üzeri z ise 64 şeklinde verilmiş. X çarpı y çarpı z değeri verilmiş. Şimdi burada x, y, z sayıların üssü değil mi arkadaşlar? Çarpım durumuna getirmem lazım. Bunun için ne yapabilirim? Birbiri yerine yazabilirim. Şimdi 2 üzeri x eşittir 3 ise buradaki 3 yerine 2 üzeri x yazdığımı düşünün arkadaşlar. 2 üzeri x üzeri y eşittir 5 üzeri 2 mi oldu? Yani 2 üzeri x çarpı y eşittir 5 üzeri 2. Şimdi bu sefer 5 yerine yazmam lazım. 5 yerine yazabilmem için ne yapmam lazım? Bu iki tarafın karekökünü alayım. Karekök ne demek aslında? 1 bölü 2. kuvveti demek. Yani 2 üzeri xy bölü 2 eşittir 5. 5 yerine bunu yazdım şu an arkadaşlar. Ne yazıyorum? 2 üzeri xy bölü 2 üzeri z eşittir 64'ü nasıl ifade edebilirim? 2 üzeri 6 olarak ifade edebilirim. Şimdi şu ikisini çarpıyorum arkadaşlar. X çarpı y çarpı z bölü 2 neye eşit olması lazım? Tabanları eşit olduğu için üstleri de eşit olması lazım. 6'ya eşit olması lazım yani. X, y, z çarpımı buradan 6 kere 2'den 12'ye eşit diyorum.